Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir Toy oynuyoruz. Yani Türkçesi oyuncak gibi bir şey. Hadi gelin oynayalım. Şimdi ne yapsak? Koşsak. Şarkı kapatma tuşu var mı ki bunda? Bekle kapat. Bekle arkadaşlar, kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Koşa koşa. Koşmayalım ya. Koşun, yorulmayalım. Şimdi balonla uçmamızı ister misiniz? Şu Lego'yu uçuracağım. Şimdi. Lego uçsana. Lan. Lego uçmuyor lan. Neyse uçurmayalım. Onun yerine ben uçayım neyse. Şu an kafam kaybedeyim mi? Kafa düşmüyor. Kafam düşmüyor. Kolum düşer o zaman. Kafam düşmezse. Ana kolum da düşmüyor. Dur bekle şuraya bineyim. Aha kolumda kafam nereye gitti benim? Bekle onları bulayım. Bekleyin. Kolum şurada, kafam nerede? Kafam da orada. Kolumu aldım. Anam. Bir şey oldu. Karakterime bir şey oldu. Çarpıldı herhalde. Neyse biz kafamızı alalım. Koş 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 koş. Uç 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 uç. Göklerde kartal gibiyiz. Neyse hadi şaka bir yana alalım kafamızı. Tamam gidiyoruz şimdi. Sıcak hava balonuna bineceğiz. Sıcak hava balonu kaçırmışlar. Evet. Sıcak hava balonu yapıştım. Anam, anam. Rokete yapıştım. Ama ne oldu şu an bana? Bekle, kurtulmanın yolunu biliyorum. Sıcak hava balonumuzu kim çalmış bakalım.
Bakon mu çalmış? Evet. Kara yüzlü bir bakon çalmış. Ne? Evet, internet gitti. Reconnect diyeyim hemen. İnternet gelir misin? Heh, geliyor. Neyse. Hadi açıl. Bu arada oyunun adı şöyle. Oyun arama yerine yazabilirsiniz. Oyuna bir şey oldu, yüklenmiyor. Oyun yüklenir misin? Oyun rica ediyorum, yüklenir misin? Doğdum. Ben nerede doğdum? Burada bir İtalyan ekmeği var. Onu düşürmeyi. Onu ne yapalım? Aşağı atlayalım mı? Hadi saati düşürek. Düşeceğim saat. Saatler düşmüyor herhalde. O zaman blok kolayı aşağı atalım. Görüşürüz blok kola. Senin tadın çok güzeldi ama çöpe atmak zorundayım seni. Kola. Arkadaşlar bu kola inat ediyor bana. Aşağı düşmüyor. Düştü. Düştü. Korktu benden biraz. Ne yapalım? Jenga oynayak mı? Hadi gelin Jenga oynayalım. <laughs> Önce balonla Jenga yapan. Kulesini yapan. Ana uçuyor. Gökler. Acaba düşmeden şu tramboline gidebileceğim. Acaba düşmeden arabaya binebileceğim mi? Binemiyorum. Ama buga girdim. Neyse. Hadi biraz uçalım. Bunun çok çılgınca olduğunu biliyorum ama yapmak istedi canım. Anam buga giriyor. Oyuna bir şeyler oluyor. Anam. Ben bir de arabaya binmek istemiyorum. Hadi gidelim.
Chat. Ne yapalım sizce? Aa, ben şu an canlı yayın çekmiyorum ki. Neden chat dedim ki acaba? Aha, biri buraya kafasını kolunu bırakmış. Kol değişik mi senle? Yok, bu adam çirkin ya. Göklerde kartal gibi. Görevlerde ne var? Bakalım görevleri. Trigger'ı çek. Silah nasıl vuracak? Tahmin yürütenler yürüsün. Ben şu an kayıyorum. Çünkü yerde su var. Ne yapalım? Pislik yapalım mı adamlara? Hadi gelin uzaya gidelim. Uzaya gitmemi isteyenler parmak kaldırsın. Evet. Kimin kaldıracağını biliyorum. Anam. Anam şu. Uçuyorum. Hadi gelin videoya çıkalım. Uzaya geldik. Ne ara uzaya geldik biz? Uzaya ne ara? Anam. Anam, bu uyduya bir şeyler oluyor. Bu uydu bozuk herhalde. İçine giren mi? Uydu. Uydu bozulmuş. Uydu lütfen. Hadi sıcak hava balonuna binem. Aşağı mı inem, yukarı mı çıkam? Bu çalışmıyor. Hadi ben gidiyorum. Tablo düşürelim mi? Tablo düşüyor. Ama benimle birlikte düşecek. Hadi pro adam yanına gideceğim. İsmini de pro koymuş. Kendini pro sanıyor. Beni görmedi daha. Hadi gel lan. Savaş açıyorum sana. Kafasız. Kafasıza savaş açıyorum. Geleceğim savaşma. Benim elim kalktı. Aa, bu kimin gövdesi?
Video 9 dakikalık olmuş. Neyse, ben kapatıyorum. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.